on sekiz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde Türkiye'de genel seçimler gerçekleştirilecek. Biz de Sakaryalı vatandaşlara bugün bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz diye sorduk. Ali Bey, bugün bir seçim yapılsa hangi partiye oy verirsiniz?
İYİ Parti'ye vereceğim.
Neden diye sorsak?
Ee, ya milliyetçi bir parti olduğunu düşünüyorum. O yüzden.
Kararsızım.
Peki neden desek?
Yani günlük olan mevzular devamlı kafamı karıştırıyor. Özellikle e, son vergi iki bin yirmi üçte gelecek vergi zamları kafamı çok karıştırdı.
Vallahi parti dediğim bir şey kalmadı kardeşim şu anda. Eskiden seçimden sonra koalisyon oluyordu. Şimdi seçmeden koalisyon. Hangisini seçeceğimizi biz de bilmiyoruz. Sonra Allah yardımcısı olsun şu milletin. Ben emekliyim. Allah'ıma bin şükür olsun. Benim şeyim de iyi yani, Allah'a şükür olsun. Kimseye ağlandığım yok. Ama bugünkü fakir fukaraya baktığımız zaman asgari ücretten bugün nasıl bu insanlar kira ödeyip ev geçindirecek? Bunların hepsini hesap etmeleri lazım.
İYİ Parti'ye vermeyi düşünüyorum.
Peki neden?
Neden? Yani nedenleri şimdi sıralamaya kalksak bitmez, öyle söyleyeyim. Bizim de kendimize göre düşündüğümüz var. Şu andaki ülkenin durumu belli yani her konuda. Özellikle yabancılar konusu. İşte atıyorum yani e, marketlerdeki zamlar. Yani işte atıyorum elektriğe, doğalgaza gelen zamlar. Bunların bunlardan dolayı yani İYİ Parti atmayı düşünüyorum, öyle söyleyeyim. Veya işte Altılı İttifak'ta kim hangi aday çıkacaksa, tabii Kılıçdaroğlu'nun haricinde öyle söyleyeyim yani. Hangi aday çıkarsa atmayı düşünüyorum yani.
Cumhurbaşkanı kim olacak dediler. Ben de kendi kendime karar verdim. Ben dedim zaten Cumhurbaşkanı belli dedim. Kimdi dediler? Suriyeliler kazandılar dedim. Şimdi bugün biz Türkiye'de biz Cumhurbaşkanı seçeceğini tahmin etmiyorum. Yani Suriyeli, yani Iraklı birisi olacak. Başka bizim elimize aldı da Türkiye. Türkiye vatanımızı aldı elimizde. Şimdi ben bunu biliyorum. Ben otuz bir sene Sakarya'da ikamet ediyorum. Doğulum kendim. Adamı kendi bayrağına, memleketine, ırkına, insanlarına saygın duymak olmadıktan sonra benim sana ona ne faydası olacak? E ben nereye gidiyorum? Gece saat ikiye geliyorum, birde geliyorum, iş yerime geliyorum buraya. Akşam ezandan sonra ben Iraklı, Suriyeli'de burada geçinmez insan. Benim gözümde arkadaşım dövdüler burada ya. Biraz saçma şey olur mu ya? Ha dövsen dövebilirsin ama ceza alıyorsun. Bir yerde onları savunacak, kendi savunacak sen şansın olmuyor. E ben böyle bakıyorum arkadaşım, şimdi benim komşum inan ki bu beyefendi biliyor. Adam evinde ekmek götür götüremiyor. Niye? Mağdur diyor, adam çalışmıyor. Adam çarşıya geliyor abi diyor, ben bir bir ufak bir poşet doldurdum iki yüz elli üç yüz milyon, ben nereye getireceğim diyor.
Ay şimdi o doğru.
Almış başını gitmiş kardeş.
Şimdi bak e, zamlar bak
Ha bak Cumhurbaşkanı desem Cumhurbaşkanı tamam diyeceğimiz ama bu Cumhurbaşkanı bunu görmezden mi geliyor? Gari bunun başkaslarının elindedir.
Şimdi bak e, zamlar doğru ablam.
Neyin peşinde biz bunu çözemedik.
Zamlar doğru ama bu ülkeden bak bu adam giderse bu ülke Suriye gibi olacak. Ben sana açık diyeyim. Yani biz Tayyip Erdoğan'da başka kimse oy veremiyoruz yani. Biz AK Parti'ye vereceğiz. Ta ölence kadar o parti olsa kendi şahsını vereceğiz. Çünkü niye? Türkiye'de kimse yok. Kılıçdaroğlu bize ne yapacak? Yalancının teki. O kadın ne yapacak yetmiş seksen yaşında?
Doğru, ona herkes saygı duyacak, ona onu demiyor.
Hayır, Bahçeli ne yapacak?
Bu değil, öyle değil.
Mümkün değil yani.
O, senin fikrin yanlış bak, ne diyelim.
Yok, fikrim yanlış değil yani. Ondan başka kimse vermeyeceğiz yani.
Şimdi siyasetçi insanlar hepsi hepsi de hani bu siyasete mücadele eden insanlardır.
Tamam kardeşim.
Yani ben buna saygı duyuyorum, bir şey değil mi? Ha, Tayyip Erdoğan değil, Tayyip Erdoğan da Türkiye dünyada lideri bir tanedir. Ona sözüm, gene sözümüz yok.
Yine alır.
Yani Türkiye'yi bayağı bizim halkımız eziliyor, eziyet içindeler. Bayağı da eziyet çekiyor halk. Halk niye eziyet çekiyor? İşi olmayan var, durumu olmayanlar var. Şimdi zengin adamdan zenginleşti gitti, fakir adam gitti fakirleşiyor. Ha, biz bugün AK Parti, C Parti, M Parti değiliz. Ha, önümde yarın gel, seçim gelirse ben düşünürüm kime vereceğim? Mesela şu Ahmet Mehmet'e vereceğiz. İlla ki bir oy kullanacağız ama bugünkü bu Suriyeli, Iraklılar gerçekten önümüzü kesmişler.
Merthan Bey, e, bugün bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Her zamanki verdiğim partiye, AK Parti'ye.
Peki neden?
Yani
Genel olarak herkes AK Parti'ye verdiği için AK Parti'ye veriyorlar. Düşüncesizce bence. Katılmıyorum.
yani bilmiyorum ben tek, çünkü hani bu zamana kadar hep onun şeyle büyüdük. Benim bütün akrabalarım da AK Parti'ye veriyor. Yani lider bence ya. Verilecek tek insan. Bilmiyorum, herkesin düşüncesi şeye ayrı ama.
Ya e, AK Parti baştan giderse işte ülke biter diye düşünüyorlar açıkçası. Bugün e, Instagram'da bir videoya denk geldim. İşte hani Atatürk'ün ölümünden sonra bile ülke açıkçası batmadıysa Tayyip Erdoğan gittikten sonra hiç batmaz. Ben eminim yani. Hangi partiye vereceğimi söylemek istemiyorum ama AK Parti asla olmaz.
AK Parti'ye vereceğim, Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Peki neden?
Seviyorum onu. Her zaman Tayyip.
Peki siz?
Benim teyzem oğlu da AK Parti'de. İlçe başkanı Kenan Doğan. Tabii teyzem oğlu orada olduğu için mecbur o partiye vermem mecburum ben.
Hep aynı masal devam ediyor yani. Şimdi geldi piyasanın geldiği yüzde seksen beş diyor ama yüzde seksen beş mi? Yüzde yüz yirmi küsür. İğneden ipliğe her şeye zam var.
Parti belli değil. Belli değil. AK, AK Parti'ye vermiyoruz ama öbürü belli değil. Hangiye verdiğimizi belli değil.
Siz?
Dört buçuk milyar para aldım ama bu bankada buraya gelene kadar bu şahittir. Bir iki yüz kalmış. Paranın bir kıymeti, rümeti kalmamış.
Bu adamınki de
Peki siz hangi partiye oy vereceksiniz?
Biz, biz AK Partiliyiz.
bu AK Partili.
Tabii. Bu da AK Partili.
Bu şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu imnedir zaten. Tamam mı? Ne olduğunu bilmiyor.
Orada söyleme şeye gidiyor.
Ha, ha burada ha orada. Yani onun e, günler, geceler onun her her zaman bir. Ama biz çoluk çocuk sahibiyiz. Biz AK Parti'ye vermiyoruz. Ben şimdi üç milyon beş yüz elli milyon para alıyorum emekli parası. Bu adam da dört milyon alıyor. Bu adam dört milyon alıyor. Akşama kadar burada oturuyor. Bir, bir bardak çay ya içiyor ya içmiyor. O parayı bilmiyorum. Kime veriyor bilmiyorum.
Ne, ne yemek yiyoruz burada? Her gün yemek parası veriyoruz be.
Ne ya oğlum o para yemeğine bitmez.
Tabii.
Ama biz çoluk çocuk sahibiyiz.
dört beş bin lira yemek veriyoruz.
yüz ona, elli ona, yüz ona, on beş ona, yirmi ona, iki yüz elli ete bir bakıyoruz bir haftada bitiyor. Ondan sonra bir ağzımız böyle açık kalıyor. Ay başına kadar nasıl nasıl getireceğiz?
Sen, sen benzedin mandıya.
Ah işte öyle.
Mantı doymazsın sen.
Yok doyma değil dedi.
Ya şimdi bu, bak, bunu bulamazsınız abi.
Şimdi
Ben AK Partiliyim.
he, o korkuyor.
Yani yirmi senedir buradayım.
Evet.
Gene de buradayım.
Evet.
Çünkü <clears throat> bunlar yetişmişler ama bunlar ne yapmışlar? Çektiklerini inkar ediyorlar. Ben inkar etmem.
Yok.
Aç kaldım, susuz kaldım ben. Sigarasız kaldım ben. Bunlardan geldim ama bunda, bu, bu partiden razıyım. Allah razı olsun.